Sırada ne var dersek sırada tabii ki Sivas Kongresi var. Her anlamda ulusal bir kongre, 4-11 Eylül 1919 tarihleri arasında yapılmış bir kongre. Arkadaşlar kongrenin başlangıcı neredeyse kar, fırtına, boran. Tabii iklimsel anlamda değil. Mustafa Kemal'e büyük tepkiler var. Mustafa Kemal'in kongre başkanlığı istenmiyor. Nasıl istensin ki? İstanbul tarafından hain olarak ilan edilmiş. Padişah hain olduğunu ilan etmiş Mustafa Kemal'in. Sivas'ta bunun tedirginliği var. Yine bunun haricinde bir Ali Galip olayı var. Harput valisi Ali Galip'in kongreyi engelleme çalışmaları, Fransız binbaşı Bruno'nun kongreyi engelleme çalışmaları, yine Ankara valisinin kongreyi engelleme çalışmaları, sanki bunlar yetmezmiş gibi bir de üstüne üstlük Halide Edip'in başını çektiği yaklaşık 25 kişilik bir grubun imza toplayarak kayıtsız şartsız net olarak Amerikan mandacılığından yana tavır almaları kongrenin başlangıcı için neredeyse bir felaket noktasındadır arkadaşlar. Fakat bu çözülecek, bunu çözecek ve Mustafa Kemal önce kongre başkanı seçilecek, Ali Galip engellenecek, Ankara valisi engellenecek, Bruno zaten gelemeyecek bile. Hani gelir Sivas'ı işgal ederim, kongreyi yaptırmam. Ne diyoruz bize? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz öyle oturduğun yerden. Ey Mustafa Kemal ben o kongreyi engellerim diyemezsin. Geleceksin engelle. Zaten ne yaptı? Ali Galip denedi, başına neler geldi. Arkadaşlar kongrenin hiç şüphesiz en önemli mevzusu Halide Edip ve arkadaşlarının başını çektiği manda ve himayecilikti. Büyük tartışmalar sonucunda manda ve himaye Sivas Kongresi'nde kesinlikle reddedildi. Sivas Kongresi delege sayısı ulusal olmasına rağmen Erzurum Kongresi delege sayısının neredeyse yarısı kadardır. 60 küsurlarda birisi, 30 küsurlarda birisidir. Bunun sebebi kongreyi engelleyebilmek için birçok delegenin Sivas'a gelmesinin engellenmesi, yakalanmaları, tutuklanmaları, öldürülmeleri, bunlar birçok delegenin maalesef ki Sivas'a gelememesine neden olmuştur. Sivas için size şöyle de bir tüyo verebilirim arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların Sivas'ta onaylanmasıdır diyebiliriz. Neden Erzurum'da onaylamadık hocam biz? Çünkü Erzurum bölgesel bir kongreydi. 5 ilin temsilcisi vardı sadece. Ve 5 ilin temsilcisi Mustafa Kemal'in demokrasi anlayışına göre tabii ki bir Anadolu'nun, bir yurdun geleceğiyle ilgili kararları onaylama rüştüne sahip değildi. O yüzden Sivas Kongresi bir yerde Erzurum'un da onaylanması olarak konuşulabilir. Şimdi Erzurum Kongresi'nde birkaç cemiyet birleşmişti. İşte Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne falan katılmıştı.
Sivas Kongresi'nin en önemli olaylarından bir tanesi de bütün cemiyetlerin Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olarak tek bir çatı altında toplanması. Neden? Çünkü milli mücadele tek elden yönetilmek isteniyor arkadaşlar. Bu önemli. Erzurum Kongresi'nde geçici bir hükümetten bahsedilmişti. Sivas Kongresi'nde bu kaleme alınıyor ve onaylanıyor. Geçici bir hükümet kurulmalıdır deniyor. Erzurum Kongresi'nde ne demiştik? Mebusan Meclisi toplansın demiştik. Sivas Kongresi'nde de diyoruz ki Mebusan Meclisi toplansın. Bakın ne demiştim? Sivas Erzurum'un onay makamıdır. Öyle düşünmeliyiz. Erzurum Kongresi'nin birinci maddesi demiş ki ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez demiştik. Sivas Kongresi'nde de ne diyoruz? Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez, milli iradeden buradan da bahsediyoruz. Erzurum Kongresi'nde yine ne demiştik? Bağımsızlığımıza göz dikmemek şartıyla yabancı devletlerden ekonomik yardımlar kabul edilir demiştik. Sivas Kongresi'nde de bunu resmileştiriyoruz. Yine Erzurum Kongresi'nde azınlıklara dengemizi bozucu hiçbir hak verilemez demiştik. Sivas Kongresi'nde de bunu netleştiriyoruz. Peki önemi arkadaşlar, her anlamda ulusal bir kongredir. Sivas Kongresi sonrası Mustafa Kemal ikinci yayın organını yayın hayatına sokar. Nedir bu? İrade-i Milliye. Hocam birincisi neydi? Suriye'den ilk Yıldırım orduları dağıtıldıktan sonra İstanbul'a geldiğinde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra o zaman Fethi Bey'le çıkardı, Ali Fethi Okyar'la çıkardığı bir Minber gazetesi vardı. İrade-i Milliye gazetesinin temel amacı ne? Halkı milli mücadele konusunda bilgilendirmekti arkadaşlar. 15 kişilik bir temsil heyeti oluşturuldu. 9 kişilik Doğu İlleri Temsil Heyeti'nin de başkanı Mustafa Kemal'di. 15 kişilik Anadolu Heyeti Temsiliye'nin de başkanı Mustafa Kemal'dir arkadaşlar. Sivas Kongresi'nin başarıya ulaşması tabii ki itilafları çıldırtacak ve beceriksizlikle suçladıkları damat Ferit istifa edecek. Biz bunu ne olarak yorumlayabiliriz? Heyeti Temsiliye'nin ilk siyasi başarısı olarak yorumlanabilir. Ve ilk yürütme görevi nedir hocam Heyeti Temsiliye'nin dersek, onu da hemen şöyle söyleyelim. Heyeti Temsiliye'nin ilk yürütme görevi Ali Fuat Paşa'nın Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmasıdır. Bu da temsil heyetinin ilk yürütme görevidir. Manda ve himaye artık tamamı ile reddedilmiştir arkadaşlar Sivas Kongresi ile. Sivas Kongresi sonrasında Damat Ferit'in istifası ile birlikte hükümeti kurma görevi Anadolu Hareketi'ne daha yakın bir isim olan, daha sempatiyle bakan Ali Rıza Paşa'ya verilmiştir. Kod adı Arıza'dır arkadaşlar. Ali Rıza Paşa'nın ve Ali Rıza Paşa hükümeti kurar. Şimdi arkadaşlar ilgi çekici bir olay yaşanacak burada.
Ali Rıza Paşa diyor ki ya bu Anadolu Hareketi ne yapıyor? Anadolu Hareketi'nin temel amacı ülkeyi işgalden kurtarmak değil mi? Evet. Biz de ülkenin işgalden kurtulmasını istemiyor muyuz? Evet. Peki niye biz bunlara karşıyız arkadaşlar? Gelin şu Anadolu Hareketi'yle bir masaya oturalım, bir konuşalım. Bu Mustafa Kemal denilen vatandaş ve arkadaşları bizden ne istiyor? Dertleri ne? Bir yardımımız dokunur mu? Eğer temel amaç Anadolu'yu kurtarmaksa gelin diyor birlik olalım. Ve bunun için de Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Mustafa Kemal ile görüştürmek için Amasya'ya gönderiyor. Biz tarihte bu görüşmelere Amasya Protokolleri diyoruz. Amasya Protokollerinin en önemli sonucunu söyleyeyim hemen. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. İstanbul Hükümeti heyeti temsiliyi resmen tanımıştır. Salih Paşa İstanbul Hükümeti'ni temsil ederken Anadolu heyeti temsiliyi ise Mustafa Kemal, Rauf Bey ve Bekir Sami Bey ile birlikte temsil edecektir. Bekir Sami Bey daha sonra Dışişleri Bakanı olacak. Londra Konferansı sonrası da istifa edecektir. Hemen bunu da söyleyelim. Ve bu Amasya protokollerinde önemli 5 madde vardır. Bunlardan 3'ü açık ve imzalı, ikisi gizli ve imzasız maddelerdir. Peki nedir bu 5 protokol maddesi? Diyor ki birinci madde, vatanın terki yoktur. Yani vatan her ne şartta olursa olsun terk edilmeyecektir. Bütünlük ve istiklal korunacaktır diyor. İkinci madde, bakın ne demişti Mustafa Kemal Erzurum'dan itibaren her yerde azınlıkları konuşacak. Amasya protokollerine de azınlıkları ikinci madde olarak ekliyor. Azınlıklara denge bozucu haklar verilemez diyor. Üçüncü madde yine önemli bir isim. Sivas Kongresi'nde bütün cemiyetlerin birleştirilmesiyle oluşan Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni İstanbul Hükümeti tanıyacaktır ve birlikte hareket edecektir diyor. Derhal Mebusan Meclisi açılacaktır ve bu meclise heyeti temsiliye üyelerinden vekil seçecek arkadaşlar. Bunu da söylüyor Mustafa Kemal. Bunun yanı sıra diyor ki Barış Anlaşması daha Osmanlı o dönem Sevr'i imzalamadı ya. Sevr 10 Ağustos 1920'de imzalandı. Amasya protokolleri 20-22 Ekim 1919'da daha var. Mustafa Kemal diyor ki ayrıca diyor Barış Anlaşması'na, İtilaf Devletleri Barış Anlaşması'na giderken heyeti temsiliyeden de temsilciler götüreceksiniz. Kendi kafanıza barış anlaşması yapmayacaksınız diyor. Ve 5. maddede bir önemli unsur daha var. Heyeti temsiliyenin, Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da kurulması, açılması tehlikelidir diyor.
Dışarıda açılmalıdır diyor. Burada temel amaç ne? İhtilafların ve padişahın baskısından kurtulup rahat bir çalışma ortamı bulunmasıdır arkadaşlar. Yine milletvekili seçimlerinin serbestliğinden bahsedilecek burada. Yine baktığınız zaman İstanbul hükümeti diyor ki siz de diyor heyeti temsili olarak diyor İstanbul hükümeti aleyhinde herhangi bir propaganda, herhangi bir yayın yapmayacaksınız diyor. Amasya protokolleri her iki tarafın ortaklaşa imzaladığı unsurlardır arkadaşlar. İstanbul hükümeti resmen heyeti temsiliyi tanımıştır. Buradan şu anlam çıkıyor. Türk hükümetinin yani heyeti temsiliyenin ilk siyasi başarısı Damat Ferit'in istifasıydı. İkinci siyasi başarısı ise Amasya görüşmelerini imzalamasıdır arkadaşlar. Ve Amasya görüşmelerinden sonra maddeler genel itibariyle kabul ediliyor. Çünkü Ali Rıza Paşa'nın bir istifa resti var. Kabul edilmezse sadece bir tanesi kabul edilmeyecek. Mebusan Meclisi itilafların ve padişahın da baskısıyla İstanbul dışında değil İstanbul'da açılacak. Seçimler yapılıyor, rahat bir ortamda yapılıyor, serbest bir ortamda yapılıyor ve Mustafa Kemal de Erzurum'dan Mebusan Meclisi'ne vekil olarak seçiliyor. Bakın buna dikkat edin. Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'ne, son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum'dan vekil seçilmiştir. Birinci TBMM'de Ankara'dan vekil seçilmiştir. İkinci TBMM'de ise Ankara Bala'dan vekil seçilmiştir. Bazen bunlar da soru olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi sıkıntı şu: İstanbul Mebusan Meclisi İstanbul'a toplanacak. Bu risk tabii ki ve Sivas'ta bir toplantı yapılıyor. Biz tarihte bu toplantıya komutanlar toplantısı diyeceğiz arkadaşlar. Komutanlar toplantısı 16-28 Kasım 1919 tarihleri arasında yapılıyor. Tümen ve kolordu komutanları seviyesinde yapılmış bir toplantıdır. Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da olması büyük sıkıntıdır. Bir an önce oradan çıkarması için gereken yapılmalıdır. Ve temsil heyeti Ankara'ya gitmelidir. Neden? Milli mücadele oradan yürütülmelidir. Arkadaşlar, komutanlar toplantısına alınan önemli bir kararda Mustafa Kemal'in İstanbul'a Erzurum mebusu olarak gitmesine onay çıkmıyor. Belki de tarihi bir karardır bu milli mücadelenin devamı açısından. Bir sonraki videomuzda Ankara'ya gelecek heyeti temsiliye 27 Aralık 1919'da ve Mebusan Meclisi açılacak. Misak-ı Milli kararlarını konuşacağız sizlerle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.